Of, bunu da izledim. <laughs> Dur biraz da bunu izleyeyim. <laughs>
Elif, Elif, ne yapıyorsun kızım? Saatlerdir tablet izliyorsun, sıkılmadın mı? Ya kalk biraz oyun oyna.
Evde oyun vardı da biz mi oynamadık acaba babacığım?
Kızım, o kadar oyuncağın var odanda, git onlarla oyna.
Babacığım, ben oyuncaklarla oynuyorum ama onlar benimle oynamıyor. Yani tek başına oynanmıyor. Hani benimle oynayacak birisi olsa keşke. Oh, oh.
Bakma öyle kızım. Ben o işi halledeli çok oluyor. Sıramı savdım ben, savdım. <laughs>
Peki o zaman konu kapanmıştır. Ben tekrar tablete dönüyorum.
Dur dur dur, tamam tamam. Oynayalım beraber. Oynayalım da ne oynasak acaba, ne oynasak, ne oynasak. Pencüse, sevenler güzeli gencüse. <laughs>
Oh, baba ya, ben çok sıkıldım bu oyundan.
Evet doğru, bu oyun sana göre değil. Ne oynasak, ne oynasak.
Of.
Heh, buldum. Evet. Hadi, hadi vur vur, korkma. El kızartmacı oynuyoruz. Sert vur ki kızarsın. <laughs> Sen vur, sonra sıra bende.
Ay, baba, ay, bu oyun beni çok korkutuyor. <laughs> Acaba başka bir şey mi oynasak, ne dersin babacığım?
Öf, tamam, ne oynayacağız peki?
Buldum.
Hı?
Tat beni, bul beni oynayacağız babacığım.
Aa, o nasıl bir oyunmuş ki acaba?
Elif, neredesin kızım? Kızım, <laughs> niye bağladın gözümü böyle?
<laughs> Babacığım, canım babacığım. <laughs> Buradayım, endişelenme. Her şey yolunda. Şimdi oyun oynayacağız ya.
Heh.
Bu oyunun bazı kuralları var.
Nedir o?
Bir, gözlerini kapatmam gerekiyordu ve kapattım işte.
İki.
İki de şöyle. Şimdi ben sana buradaki yiyeceklerden teker teker tattıracağım.
Ha.
Sen de bu yiyeceklerin ne olduğunu bilmeye çalışacaksın.
Harika. En sevdiğim oyun olacak bu. <laughs>
<laughs> Evet, hazır mısın?
Hazırım dedim ya, hadi.
<laughs> Bakın. Heh, bak bakalım tadına.
Ben bunu anlamadım tadını. Bir tane daha versen acaba?
<laughs> Gerçekten nasıl anlamadım babacığım?
<laughs> Şaka yapıyorum, anlamaz mıyım? Bu annenin yaptığı o nefis kurabiyelerden bir tanesi.
Ay, afiyet olsun.
<laughs>
Babacığım, biliyor musun, ben de anneme yardım ettim.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
Ellerine sağlık kızım. Senin elinin tadını da aldım bak. <laughs>
Afiyet olsun. Şimdi sırada başka bir tane var.
Evet, al bakalım.
Bu kesinlikle bir meyve. Ama hangi meyve?
Acaba hangisi?
Hangi meyve? Karpuz. Kavun.
Ay.
Şeftali. Muz. Ne peki kızım, bilemedim, ne bu?
Yani bu meyvenin bir kırmızı renklisi var, bir yeşil renklisi var, bir sarı renklisi var. Pembesi de var aslında ama işte.
O kadar renkli bir meyve olduğuna göre bu kesinlikle bilemedim, nedir ya?
Babacığım ağaçta yetişir, yuvarlaktır.
Ağaçta yetişir, yuvarlaktır. O zaman bu nedir bilemedim ya.
<laughs> Babacığım çok güzel turtası olur bunun.
O zaman bu nedir bilemedim ya.
Ay, <laughs> ne yapacağım, nasıl anlatacağım bilmiyorum. <laughs>
Şaka şaka, bildim bildim. Elma elma.
Bravo.
<laughs> Hadi o zaman sıradaki yemek gelsin. <laughs> Evet, geliyor mu?
Tamam. <laughs> Geliyor babacığım, hazır mısın?
Hazırım tabii.
Al bakalım.
Bu çok ekşi ama.
<laughs> Adı ne? Adı ne babacığım, adı ne?
Bir konuşabilsem söyleyeceğim.
<laughs> Babacığım ağzı yüzü yani biraz yamuldu ama bakalım bilebilecek misin, çok merak ediyorum. <laughs> İyi, bravo sana.
Limon, limon.
<laughs> Ay çok eğlendim.
Hadi şu gözümün bağını aç da öyle konuşalım. <laughs> Oh, yeniden dünyayı görmek çok güzel.
<laughs> Tamam.
İyi ki açtın gözlerimi. <laughs> Ya Elif'ciğim, şimdi düşündüm de iyi ki varsın. Sayende çok eğlenceli bir oyun oynadım. Üstelik oyun oynamanın yaşının olmadığını da anladım. O yüzden diyorum ki acaba bugün akşama kadar oyun mu oynasak seninle he?
Oley! Oley oley oley! Babam, canım babam benim, bir tanecik babam, tontiş babam, zenci babam.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Oo, canım canım canım.
Güzel kızım benim. <laughs>
<laughs>